Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fen bilimleri dersimizde dünyamızın katmanları ve özellikleri konusunu öğreneceğiz. Şimdi size küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Dünyamızın şekli küredir. Şimdi sizlere dünyamızın katmanlarını tanıtacağım. Dünyamızın katmanları ikiye ayrılır. Gözlemlenebilir katmanlar ve gözlemlenemeyen katmanlardır. Şimdi size gözlemlenebilir katmanları tanıtayım. Hava küre, su küre, taş küre. Şimdi bunların diğer isimlerini de söyleyeyim. Hava küre atmosfer, su küre hidrosfer, taş küre yer kabuğu. Şimdi de gözlemlenemeyen katmanları tanıtayım. Ağır küre, ateş küre. Diğer isimlerini de söyleyeyim. Ağır küre çekirdek, ateş küre manto. Şimdi de tanıttığım katmanların özelliklerini anlatayım. Önce resimlerinden katmanları göstereyim. Su küre, taş küre, hava küre etrafta, iç çekirdek, dış çekirdek, manto. Şimdi de katmanlarımızın özelliklerini tanıtayım. İç çekirdek, ağır küre. Dünyanın merkezinde yer alır. En sıcak katmandır. Dış çekirdek, ağır küre. İç çekirdeği saran katmandır. Sıcaklığı iç çekirdekten daha azdır. Manto, ateş küre, yer kabuğunun altında yer alır. Yapısında erimiş kayaların oluşturduğu magma bulunur. Yer kabuğu, taş küre, dünyanın yüzeyini oluşturan ve canlıların yaşadığı katmandır. Bu katmana kara katmanı da denir. Bu katman deniz ve okyanus diplerinde ince, karaların olduğu bölgelerde ise daha kalındır. Şimdi de su küreyi tanıtayım. Su küre, hidrosfer. Su küreyi okyanuslar, denizler, göller ve nehirler oluşturur. Dünyanın 3'te 4'ü su ile kaplıdır. Hava küre, atmosfer, çeşitli gazların dünyaya çevrilmesiyle oluşmuştur. Yağış, rüzgar, sıcaklık, bulut ve sis gibi olaylar bu katmanda gerçekleşir. Bugün sizlerle birlikte dünyamızın katmanları ve özellikleri konusunu öğrendik. Görüşürüz.